Evet, Serdar abimiz bugün büyük balıklar yakalayacak Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Bugün şov yapacağız inşallah. Arkadaşlar rastgele görüşmek üzere. Bir canavar daha yakaladık. Maşallah maşallah maşallah. Hoppa. Oltayı kıracak. Ay. Anam anam anam. Hoppa. Neredeyse botun içine giriyordu. <laughs> Siz zahmet etmeyin ben atlarım dedi botu ama tutturamadı.
Nerede bu ya?
Allah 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 girdi. Kepçede kepçede kepçede.
Kepçede ha.
<laughs> Kendi girdi.
Göremiyorum ki. <laughs> Kendi kendi girdi.
<laughs>
Şaka.
Yemin ederim böyle bir şey yok. <laughs> Kepçenin içine kendi girdi.
Kendi ben görmüyorum ama bakıyorum lan bunu.
Evet arkadaşlar, böyle bir balık avı yok. <laughs> Harikaydı. <laughs> Tebrik ederim abi. <laughs> Allah. Oh maşallah. Gel bebeğim, gel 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 gel. Evet maşallah. Sörf yapıyor şu anda. Of.
Nerede?
Abi çok iyi balık ya. Hoppa. <laughs> Görüyor musun abi? İşte bu ya, işte bu ya. Gözünü seveyim ben senin ya. Allah'ına kurban. Of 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 of. Serdar abi 90 santim diyorum.
İnşallah. Biraz yor abi. Sonda balık var abi. Bunu herhalde şu arkadaş bıraktı. Denizde balık var.
Olabilir.
Ona bir bakalım.
Serdar abi çok iyi bir balık.
Yemeğimiz benim aç kalacağız.
Hii.
Güzel.
Abav! Allah'ım. Allah. Sörf yapıyor şu anda. <laughs> Hii. Kurban olayım sana ya. Of, güzelliğe bak ya. Güzelliğe bak ya. Allah. <laughs> Anam anam anam. Gel aslanım gel.
Of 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 of. Of of of. Gel aslanım gel gel gel. Sağa sola girme gel. Gel aslanım gel gel gel. Gel koçum gel. Gel Serdar abinin kepçesine gel. Of. Serdar abinin kepçesine gel.
Biraz kıyıya doğru çekeyim mi abi?
Yok.
Ha?
Yok çekme, şeye girecek.
Yok çekene açığa doğru diye söylüyorum.
He. Yok ben de çekmek istemiyorum. Yırtmasın ağzımı diye.
Sol tarafa döndür abi o zaman. Hı hı.
Of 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 of. Aslanım benim gel. Gel aslanım gel. Gel aslanım gel. Of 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 of. Taktım bir yere, ne yaptı bu?
Yok yok.
Ee?
Tak abi o çeksene abi.
Yok yere taktı o.
Hı hı. Dur abi.
Korktuğum başıma geldi, orada bir yere doladı. Ağzına tüküreyim seni.
Ha?
Ağzına tüküreyim diyorum. Doladı orada bir yere.
Şu tarafa doğru gidiyor. Çok çek.
Hı.
Ha?
Olacağı buydu.
Ay anasını çıktı. İyi balığı daha.
Tüh. Olacağı buydu.
Nasıl kurtuldu onu?
Çalsın. <laughs>
İyi. Ağaçlar var.
Bana doğru getirmeye bak. Evet, Serdar abi şov yapıyor şu anda. Oh maşallah.
Aha kurtardı mı? Kurtardı abi.
Kurtardı vallahi ya. Tüh. Terbiyesiz eşek.